Ben de bu dünyanın nesini sevem, ovada savrulan harmanım var. Çıkıp seyran edem hangi bağları, ha deyip kalkacak dermanım var. Dermanım var. Anlamaz da garip gönlüm anlamaz. Nazlım öldürmeyle yiğit şanlanmaz. Ağardı saçlarım, sözüm dinlenmez. Benim padişahta fermanım var. Fermanım var. Pare pare etti hekim yaremi. Şaşırdım dünyanın ak mı kara mı? Her mahzunini alır harami. Benim soyulacak kervanım mı var? Kervanım mı var? Ne güzel yaratmış yar yar seni yaradan. Ne güzel yaratmış yar yar seni yaradan. İstemem esmesin yar yar yerler incidir. İstemem esmesin yar yar yerler incidir. Güzelsin sevdiğim gülden goncadan. Güzelsin sevdiğim gülden goncadan. Uzanmasın sana yar yar yerler incidir. Uzanmasın sana yar yar yerler incidir. Kirpiklerin oktur yar yar kaşın yay gibi. Kirpiklerin oktur yar yar kaşın yay gibi. Gözlerin aklımı yar yar etti zay gibi. Gözlerin aklımı yar yar etti zay gibi. Cemalin güneşe benzer yüzün ay gibi. Cemalin güneşe benzer yüzün ay gibi. Diyamesin zülüfler yar yar teller incidir. Diyamesin zülüfler yar yar teller incidir.
Bir garibim düştüm yar yar gurbet ellere. Bir garibim düştüm yar yar gurbet ellere. Aşım yar sinendeki güllere. Korkarım adını yar yar demem ellere. Vallahi adını yar yar demem ellere. Düşersin dillere yar yar diller incidir. Düşersin dillere yar yar diller incidir.